Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Değerli takipçilerim, bugün sizlere müzikolojiye hizmet edenler serisinden birini tanıtacağım. Bu yıl kaybettik. Profesör Doktor Suraya Agayeva, müzikolog, oryantalist, Azerbaycan'ın onurlu sanatçısı, sanat tarihi alanında felsefe doktoru, Azerbaycan Ulusal Bilimler Akademisi Mimarlık ve Sanat Enstitüsü'nün Müzik Sanatı Tarihi ve Teorisi Bölümü ve Bakü Müzik Akademisi Bilimsel Laboratuvarı önde gelen araştırmacısı ve Devlet Eski Müzik Topluluğu'nun bilimsel başdanışmanı olarak tanınmıştır. Resmi adıyla Süreyya Hüsrev Kızı Agayeva, bin dokuz yüz kırk yedi yılının Nisan ayında Bakü'de doğdu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Azerbaycan Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi'nin Mimarlık ve Sanatlar Enstitüsü Müzik Tarihi ve Nazariyesi bölümünde Latif Kerimov'un danışmanlığında asistan olarak çalışmaya başladı. Hayatını bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana daha çok Azerbaycan Mugam müzik tarihi ve teorisine ve Orta Doğu'nun müzik kültürü tarihinin ve kaynaklarının incelemesine adanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yüksek lisansını tamamladı ve çalıştığı bölümde baş bilimsel uzman oldu. Suraya Agayeva bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında dağılmadan önceki Rusya'da, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Moskova'da on dört ve on beşinci yüzyıl Orta Çağ müzisyeni Abdülkadir Meragi'nin müzik teorisi mirası konusunda doktora tezini savundu. Sanat tarihi doktoru unvanı aldı. Bu teziyle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde mugam teriminin anlamını ve mugam müzik sanatının bilimsel ve pratik temellerini araştıran ilk Türk bilim insanı oldu. Bu çalışmasıyla Azerbaycan'da şimdiye kadar Doğu ve Avrupa dillerini konuşan tek müzikolog kaynak tarihçisi olarak Türk halklarının müzik tarihi, Türk müziğinin etkisi ve terminolojisinin Arap ve Fars müzik sanatı üzerindeki bazı nadir gerçeklerini tespit etmiştir. Abdülkadir Meragi tezi hakkındaki tezi Türkiye bilim camiasının da dikkatini çekmiş, alanın öncü yazarlarından gazeteci olarak bilinen Murat Bardakçı, Agayeva'nın tezinden yararlanarak Maragalı Abdülkadir adlı ünlü eserini yazmış ve bu eser bin dokuz yüz seksen altı yılında basılmıştır. Eser basıldıktan sonra çok ilgi görmüş ve pek çok Türk müziği araştırmacısının yararlandığı ve ilham aldığı bir eser olmuştur. Dolayısıyla Agayeva bir hareketi başlatmış demektir.
Suraya Agayeva bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Azerbaycan Devlet Konservatuarı Bakü Müzik Akademisi'nde, bin dokuz yüz doksan dört doksan altı yıllarında Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı'nda, bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin beş yıllarında Ankara Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde müzik tarihi, müzik teorisi, müzik bibliografisi, dünya halkları müziği, organoloji yani çalgı bilim, solfej, Türk halk müziği, Türk çağdaş müziği ve müzik kültürü dersleri vermiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren iki bin altı yıllarına kadar Orta Doğu ve Türk müziği ve teorisi alanında uzmanlaşmış, İstanbul'da yayınlanan, yayın hayatına Suphi Ezgi tarafından başlatılan ve uzun süre Ethem Ruhi Üngör'ün editörlüğünü yaptığı dünyanın en uzun ömürlü müzikoloji dergisi olarak bilinen Musiki Mecmuası dergisinin bilimsel danışmanlığını yapmıştır. Bunun yanı sıra Azerbaycan Besteciler Birliği, UNESCO bünyesindeki International Council of Traditional Music yani Uluslararası Geleneksel Müzik Konseyi I C T M, ayrıca Central Eurasian Studies Society yani Avrasya Bilimsel Araştırma Merkezi C E S, Türkiye'de merkezi bulunan Etnomüzikoloji Derneği C E M ve diğer bazı uluslararası kuruluşların müzikoloji üyesiydi. Aralarında birçok uluslararası sempozyum ve konferansın katılımcılarından biri olmuştur. Alma Ata bin dokuz yüz yetmiş üç, Taşkent bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz seksen beş, seksen üç pardon, Rusya yani Moskova bin dokuz yüz yetmiş beş, Semerkant bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Duşanbe bin dokuz yüz doksan, Bakü bin dokuz yüz doksan iki, Finlandiya Tampere bin dokuz yüz doksan beş, Türkiye İstanbul bin dokuz yüz doksan sekiz, Belçika Leuven iki bin iki, İran Tahran, İsfahan ve Maraga iki bin beş, iki bin altı, iki bin sekiz, Çin Urumçi iki bin altı, Türkiye Bursa iki bin altı iki bin yedi, Avusturya Viyana iki bin yedi, Kanada Toronto iki bin dokuz ve çeşitli Mugam meseleleri üzerine konuştuğu diğerleri İrlanda, Japonya, Tayland, Orta Asya Cumhuriyetleri konferans verdiği yerler olarak sayılabilir. Birincisi Bakü'de olmak üzere iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarında Uluslararası Mugam Dünyası yani Space of Mugam Festivali çerçevesinde Bakü ve Şeki'de düzenlenen uluslararası sempozyumların bilimsel koordinatörlüğünü yapmıştır.
Yayınlandıkları arası, yayınladıkları arasında anılması gereken iki kitaptan söz edebiliriz. Makam sanatının klasik sonrası özelliklerine adanmış bin dokuz yüz seksen üç yılında Rusça yazdığı tezinden üretilen Abdülkadir Meragi kitabı dışında iki bin yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda tanıştığı Profesör Doktor Recep Uslu ile birlikte Türkçe ve İngilizce hazırlıkları hazırladıkları Meragi'ye ait olduğu iddia edilen Ruhperver, Leiden Orient bin yüz yetmiş beş adlı kitap iki bin sekiz yılında Ankara'da yayınlandı. Bu kitapta Leiden Üniversitesi'nde yazma olarak bulunan ve Henry George Farmer tarafından bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren ortaya atılan ve birçok akademisyen tarafından tekrarlanan Abdülkadir Meragi'ye ait Türkçe bir edvar olduğu iddiası incelendi. İçinde işlenen konularla Türkçe edvarın Meragi'ye ait olmadığını ve olamayacağını ortaya koydular. Ayrıca bazı iddialarda eserin on beşinci yüzyıla ait olduğu iddiasının da doğru olamayacağını delilleriyle ortaya koyup eserin aslında Anadolu Edvarları ekolünde yazılmış ve yazarı bilinmeyen, yani anonim dediğimiz on yedinci yüzyıla ait, yüzyılda yazılmış bir eser olduğunu ortaya koymuşlardır. Süreyya Agayeva'nın Türkçe, İngilizce ve Farsça olmak üzere araştırmalarından seksen kadarı basılmıştır. İslam Ansiklopedisi'nde, Türkiye Diyanet Vakfı X tarafından yayınlanan İslam Ansiklopedisi'nde makalelerden Nevbet, Nevbet-i Mürettep, Nota Tarihi, Molla Cami'nin Risale-i Musiki adlı eseri maddeler halinde yayınlanmıştır. Fikret Emirov'un başlangıçta hazırladığı Azerbaycan Musiki Tarihi'nin birinci cildi ve üçüncü cildinde yayınlanan bazı önemli bölümler Suraya Agayeva tarafından yazılmıştır. Makalelerinde ele aldığı ve araştırdığı önemli konular arasında Nesimi'nin şiirlerinde müzik, Farabi'nin eserindeki konular, Fuzuli ve müzik, Edvar tarihi, Türk çalgıları tarihi ve nefesli çalgılar, Urmevi'nin etkileri, Latif Kerimov'un hayatı, Uygur müzik kültüründe mukam sanatı, Azerbaycan mugam sanatında aralık sistemi ve tarihini ilgilendiren konular ağırlıktadır. Suraya Agayeva, Profesör Doktor Suraya Agayeva on dokuz Ekim iki bin yirmi dört günü Bakü'de yetmiş yedi yaşında ölmüştür. Şimdi sizleri onun ardında bıraktığı bazı fotoğraflara ve yazılarından başlıklarla baş başa bırakıyoruz. Dinleyeceğiniz Ud Taksimi ise Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Konservatuvarı'nda görev, öğretim görevlisi Aziz Destegül'ün mızrabından dökülen namelerden oluşmaktadır.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.